Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Herhangi bir ille de bilinen bir sebebi, genetik yatkınlığı, ailesel yatkınlığı var mıdır? Genetik yatkınlığı ve de ailesel yatkınlığı yoktur. Tamamen e, safra yollarındaki hücrelerin kontrolsüz bir şekilde, sebepsiz bir şekilde, tabii ki safra yollarındaki taşlar, diğer hasta, ilintili olduğu hastalıklar vardır ama tıbbi terminolojilere çok fazla girmek istemiyorum.
Hı hı.
Yani, yani sebep olan bir takım hastalıklar vardır ama e, tamamen sebepsiz yere demek aslında topluca doğru olabilir.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.